Öncelikle merhaba arkadaşlar. Oyun haftası üç yüz yetmiş sekiz e, kadroları, sonuçları, ödülleri ve daha sonrasında oyun haftası üç yüz yetmiş dokuz kadroyla hızlı bir şekilde bu videoyu sonlandıracağım. E, malumunuz Süper Lig e, sonlandı. Son hafta Game iki'ydi oyun haftası üç yüz yetmiş sekiz. E, bundan sonra muhtemelen daha e, az video, daha yani her hafta muhtemelen video atmayacağım. Ara ara atarım. E, gerçi yine milli maçlar var. Milli maçlar zamanında yine fena kadrolar kura-, kurmuyorum. Yani Rare ve Limited tarafta yine kadro kurabiliyorum aşağı yukarı. E, onun akabinde yine konferans elemeleri var. O taraflarda yine kadro kurabiliyorum. Yine video atarım ama daha az atarım. Onu şimdiden söyleyeyim. Ya şu an biraz, e, şeyim. Aslında biraz daha üzerinden zaman geçtiği için soğudum ama bu hafta gerçekten çok sinirlenmiştim. Çünkü yani, yani Mert Günok üç tane gol yedi. Gerçekten hiç kendisi, kendisine yakışan goller değildi. Yani yakıştıramadım ona. üç tane gol yedi. Yani çok kötü, çok kötü oldu ya. Gerçekten çok büyük beklentim vardı bu Game Week'te. Olabilecek en kötü şekilde bitti benim için aslında ama ya yine de ödül aldık. Nasıl ödül aldık? Şurada üç yüz yirmi puanla Mert Günok'un yedi puan aldığı, Rozier'in yirmi bir puan aldığı bir kadroda üç yüz yirmi puanla Tier üç Limited falan ödül aldık. Yani o kadar e, garipti ki ödül havuzu. Gerçekten gerçekten herkes düşük almış muhtemelen. Ondan dolayı ödüller alabildik. E, Cap iki yüz kırk tarafta üç yüz dört puanla yüz yirmi birinci olmuşum. E, burada Ferhat Kaplan abinin muhtemelen son Süper Lig maçında Giresunspor küme düştü. Büyük bir performansı var. doksan dört puanla bitirmiş. Muazzam bir puan sorare puan olarak. Yani diğerleri de ortalama takıldı. üç yüz dört puanla buradan da sanırım Tier üç yine almıştık. E, burada aslında ödül havuzu tam yüz doksan altı bu arada. Sonuncu olmuşuz. Aslında Game Week bittiğinde ben baktım, e, yüz doksan dokuzuncu falandık. E, herhalde son saatlerde biraz, e, il-, yukarı çıkmışım. yüz doksan altıncı da bitirmişim ama muhtemelen iki üç dolarlık falan bir rare card gelecek. O yüzden yani çok da büyük bir esprisi yok açıkçası. Onun akabinde burada beş dolarlık bir threshold aldık. Burada da ödül havuzundaydık. Sonradan düştük. Yani iki yüz dört iki yüz beş puanlarla falan buradan az daha ödül alacaktık. Buranın ödül havuzu kaç bilmiyorum ama elli altıymış. Ee, son günde mi ne? Yani aslında son güne kadar falan girebiliyorduk yanlış hatırlamıyorsam. Ee, buranın da baremi artmış ve buradan ödülden düşmüşüz. Cap iki yüz kırkta anlatabilecek pek bir şey yok ya. Yani Mert Günok ve Uğur Çiftçi'nin çok kötü puanlarını kimse kurtaramadı açıkçası.
Ee, onun akabinde Cap iki yüz yirmi, yani üç tane oyuncumuz oynamadı. Gökhan İnler, e, bu Gaming'de Gökhan İnler'in son Adana Spor maçı olduğunu düşündüğüm için Gökhan İnler kartını almıştım. E, takasla bir şekilde üç dolar civarına falan çözmüştüm. E, ama ve lakin yani Onyekuru'nun oynamayacağını zaten biliyordum. Feghouli de yedek başlayıp yirmi dört puanla bitirince hiçbir şey olmadı buradan tabii ki. Tabii burada da ödül havuzu on küsürdü sanırım. on üç yani. Feghouli geçen hafta performansını verse muhtemelen buradan bir ödül alabilirdik. Yani çok fazla anlatacak bir şey yok. Cap iki yüz kırkta da yine Rozier ve Merkinok dehşet kötü puan aldı ki bunların yüz yirmi yedi puan alması gerekiyordu diğer kartları eksiklerini kapatabilmek için. O da olmadı. Yani olmadı da olmadı yani. Bu gaming çok kötü geçti bizim için. Bu ödüller bile benim için gerçekten şaşırtıcı. Birkaç kadroyu iptal etmiştim, e, kartları takaslayabilmek açısından. O yüzden kulüp mağazası coin'de çok az geldi. bin iki yüz kulüp mağazası coin kazandık bu gaming'de. Bu arada bir Cap iki yüz yetmişte Tier dörde düşmüşüz. Tier üçlerdeydi en son baktığımda. Tier dörde düşmüşüz. Cameron defans, ee, Pidelpia, Oliver and Boise. Hiç bilmiyorum. Tier beş Rare'da yine kim bilir hangi kart verecek. İtalya defans, Fiorentina. Seni de tanımıyorum dostum. Hey hey. Lorenzo Venuti. Son olarak Cap iki yüz kırktan da Tier üç Limit Tunus Forvet. Hı? Ya en azından, e, kullanabileceğim iki kart gelmiş. Tabii oynuyorlar mı bilmiyorum ama e, Japonya ve M L S işler yani. Zaten, e, biraz sonra göstereceğim. O taraflar içinde birkaç, e, kadro kurdum. Son olarak da beş dolarlık, e, Threshold Limited taraftan gelen Threshold ödülümüz oldu. E, şu an kurduğum kadrolar da bu şekilde. E, bu boşlukta, Süper Lig'in olmadığı boşlukta Limited tarafta biraz, e, en azından zaman geçsin diye birkaç kadro kurmak istedim. Özellikle Cap iki yüz kırk tarafta kadro kurmak her zaman mantıklı. Ki Rafael Romo kartını on bir dolar civarından falan almıştım yanlış hatırlamıyorsam. Şu an üç katı civarına çıkmış. Ama tabii ki onu satmayacağım. Burada threshold'lar da bana yardımcı olacak. Daha sonrasında da belki satarım, bilmiyorum. E, yanına da Bruno Pequeso'yu koydum. Onun yanına Diego Chara, Asprilla ve Lucas Fernandez'de kapattım. Son hafta yine çok iyi puan yapmış başımın belası. Bu hafta da oynamazsa şaşırmam. Cap iki yüz kırk tarafta da yine elimde bulunan kartlardan bir kadro kurdum. Açıkçası çok fazla anlatmak istemiyorum bu tarafları. Muhtemelen çok fazla video da çekmem. Ara ara belki, e, sonuçları göstermek açısından videolar çekerim. Yani bu gaming'lik bu kadardı. Son olarak, e, ödüllerin fiyatlarına bakalım. Birlikte videoyu kapatayım. Ki Super Rare kartını on dokuz dolar civarından aldım birkaç saat önce. Eyüp Spor haberleri çıkmıştı. Bir arkadaş da çok düşükten istedi. Teklif atıp almıştım. Ufak bir riske girmek istedim açıkçası. Ee, sekiz dolar gözüküyor. yedi dolar, beş dolar. Garip bir fiyatlanması var. Belki satarız.
İssam Jebali. Rare kartımızın durumu neymiş? <laughs> bir dolara satılan rare kart mı olur ya? bir dolara satılan rare kart mı olur arkadaşım ya? What the funny ya? Aslında son maçlarda oynamış. Niye o kadar düşük? Bilemedim. Yani floor'u yüksek tabi de. Yani son satışı görünce bilmiyorum. Keza kaldı ki ara ara da oynamış. Limited ne durumda? Hiç satış almış mı? Yani Limited'ı bile aslında satılıyor. Bilemedim. Yani Rare fiyatı neden o kadar düşük bilemedim ama bakalım. Tutarım yani. bir dolara Rare kart satacak halimiz yok. Tier dörtten gelen Limited'da yine üç dolar civarında gözüküyor. Yeni sezon kartı dört dolar civarından satılmış ama son hafta yine kesik yemiş. Ne oluyorsa benim her aldığım ödülde hep böyle salak sulak kesilen oyuncular denk geliyor ya. Neyse. E, efendim beğenir ve abone olursanız beni mutlu etmiş olursunuz. Bunun akabinde hala Sorare'ye kaydolmadıysanız aşağıdaki link üzerinden kaydoluyorsunuz. E, daha sonrasında beş açık arttırma kazanıyorsunuz ve bir adet Tier üç Limited karta sahip oluyorsunuz. Ve bundan sonra verilecek e, ödüller, Sorare tarafından verilecek ödüller e, M L S tarafından hediye olarak gelecekmiş. Yani M L S kartına sahip olacaksınız. E, verilecek ödülen. Efendim kendinize iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalıyorsunuz. Hızlı bir şekilde artık Süper Lig'i bekliyoruz. Umarım hızlı bir şekilde e, artık Süper Lig gelir ve önümüzdeki sene çok daha ödüllere sahip oluruz diyorum. Hoşça kalın. Esen kalın. Bay bay.